Hepinize merhaba arkadaşlar. Valorant serimizin ilk bölümüne hepiniz hoş geldiniz.
Karşılaşma bulundu.
Evet, maçımızda bulunduğuna göre videomuza başlayabiliriz.
Kalmanın daha iyi yolları da var. Ben kaçar. Ay.
Burası çok güzel bir yer. Hem buraya gidebiliyorsun hem buraya gidebiliyorsun. Mükemmel bir yer ya. Harbi diyorum, mükemmel bir yer. Mükemmel. Allah.
İşi bitti. Hızlı hızlı. Bu üç.
Spike A'da düştü.
A'ya bir de start.
Bir düşman kaldı.
Helal, hadi bela gelsin. Hadi bela gelsin. Hadi be. Çok güzel be. Çok güzel be. Mükemmel be.
Bu mecrada tek misin yani? Rakiplerin var mı?
Mutlaka vardır. Ama ben yani kimseyi kendime rakip olarak görmüyorum.
Hafif bir ego var mı?
Sizce?
Skin the color of bark. Clothes smelling like trees, digging my earth, find my roots and weeds. My truth bleeds right back in the arm.
Ulan bu ne be? Üf.
Hatun resmen akıyor.
Oh. Çok güzeldi lan.
Ben kaçar. Var mı bana alan?
Hayır bir de bak, Şerif'i almışım. Böyle bir mermi var. Mermi doldurmaya basmadan önüme geldi ya Sage. Vurduysam bela, vurmadıysam sıçtık.
Chamber benimdir.
Direkt böyle ace attım, mükemmeldi. Şuradan gelsin bir kişi.
Ortada düşman görüldü.
Ya gelir misin artık ya? Açtı o ya. Aga be, çok götümüz kalktı.
Silah.
Ben belayı artık daha 2-3 video konuşurum.
Yok bir şey.
Dolduruyorum. Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Evet, bu turu alırız ya. Evet aldık. Helal olsun.
Ama ben doymadım.
Mükemmel be, mükemmel be. Lan şeyin belasını çalmış.
Dolduruyorum.
Ben kaçar.
Sonraki tur kaç para bak. Sonraki her tur para bitmiyor ya. Benim şeyin tam gazın en sevdiğim olayı bu. Hiç para sorunu çekmiyorsun. Bir gram para sorunu yok. Ben yine buraya geçiyorum. Şuradan şu neonu avlayabilirsek çok güzel olacak ya. Her seferinde buraya geliyor ya. Bekle şimdi.
Hızlı hızlı.
Aa, benim ultim var, dur.
Spike ortada.
Ya. Ya. <laughs> Çok aşağıda tuttum eğime. Aa, geçti bile biz. Ben buna bu fırsatı veremem.
Bela.
Senin geçen tur belanı çaldı o zaten. Şey, yoru. Helal olsun.
Bela.
Helal olsun, eline koluna sağlık.
Helal olsun ulan. Yemin ediyorum aynı benim gibi bir adamsın.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Lan bela atacaktım.
İki oldu bu, iki.
Sonrası yok.
Lan ikidir çalıyor ya.
Ben kaçar.
Vallahi ben bir kere aldım belamı. Ben rahatım.
Hadi hadi hadi.
Sen de fena oynuyorsun bu arada. Eline koluna sağlık.
Teşekkür ederim.
Sesi de bir tık kalınlaştır böyle, tam oldu. Ben hala şey kullanmadım, ulti kullanmadım. Şu şerefsiz şurada öldürmek istiyorum aşırı derecede. Evet, çıkacak şimdi.
Ultiyi basmayın.
Çık.
Hadi hadi hadi. Hadi bakalım.
Dönmem lazım ya.
Spike A'da düştü.
Ya 90 vuruyorum.
Ayakta kalan son oyun.
Bak beni sinirlendirme. Atlarım uçağa gelirim, seni orada bulurum bak. Çok çok sinirliyim. Atlarım uçağa gelir, seni orada bulurum. Seni çok fena yaparım çocuk.
Göremedim, o az önceki jetin deşi miydi? Ya Kuronami'yi çok seviyorum. En sevdiğim desem biliyor musun?
Spike yerleştirildi.
Tamam abim, cansın abim.
Helal olsun, alırsın bro.
Velet gelecek sanatına böyle gelecek.
Taraf değiştiriliyor.
Silah var.
Benimle takıl Neon. Onları maymuna çevireceğiz.
Hızlı hızlı.
Oy ben daha oynamadım ki. İlk tur bir bela aldık daha yok.
Beş.
Ben bu maçın bir tek belasını koyarım o zaman bir de. <laughs>
Neon'la 9 kanka çok iyiymiş. Nickname'im valla. Çok iyi ayarlamışsın.
Teşekkür ederim kanka.
Hadi hadi hadi.
Geri gelin.
Titreyin. Kaçın.
Hadi bakalım şimdi.
Ben kaçar.
Şeyden gelen yok. Şuradan çıkmazsa benim gibi. Ya şom ağzımız.
Zavallı.
Şuradan çıkmazsa dediğim gibi oradan çıkması yok mu? Bir de bak eğim oradayken çıkmıyor. Eğimi çeviriyorum çıkmazsa deyip eğimi çeviriyorum. Anında oradan adam çıkıyor ya.
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
Zıplayalım.
Spike A'da düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Biri direkt HS atmış.
Bir düşman kaldı.
Ne yaptım ben öyle?
Eline koluna sağlık, problem yok. Eline koluna sağlık sesi de böyle 50 yaşında adam sesi.
Sonuna kadar savaşın.
Evet şimdi Spectre'la ben burada ne yapacağım?
Hızlı hızlı.
Yakın temas girmem gerekiyor. Uzak temas çünkü boncuğu kadar olduğu için uzak temasta yakın temas girmemiz gerekiyor. Veya ne alabilirim ki başka? Hiçbir şey alamam. Kendim ettim, kendim buldum. Kanka sen o duvarı kurana kadar biz... Oo, ben buraya hiç giremem. Bunlar çok uzakta. Benim yakın temas oynamam lazım. Bu ortayı açmış. Yok, açmamış mı?
Hadi hadi hadi.
Helal.
Yürü.
Silah var.
Hayır, direkt beni görmezsin ama ya. Direkt beni görmezsin ya. Hadi, hadi Yoru elin neyse. Chronomi Spectre mı? Chronomi Spectre benim sevmediğim desenlerden. Chronomi at veya bilmiyorum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Önceden böyle değildi Chronomi Spectre. Bir şey olmuş Chronomi Spectre'a.
Spike A'da düştü.
Şu halini sevmedim. Önceden böyle değildi Chronomi Spectre. Şu halini alır mısın desen almam. Helal olsun, bunu da alabilir, pek güvenmiyordum ama. Kaç yaşı varmış?
Son sayı. Ölmeden önce en son benim yüzümü gör.
Şu yağmacıdan ben bir daha istiyorum. Yağmacı versene. <laughs>
Hızlı hızlı. Hadi hadi hadi.
Ama o Sage'in duvarı kurması neydi ya? 2 saat kuracak da.
Ciddi misin oğlum?
Savunacak da bize karşı orayı.
İkimiz limit tanımayacağız Reyna.
İkimiz de mi tanımayacağız Reyna? Oo, o neydi lan? Ya Rabbim ya Resulallah'ım, ben neyim böyle ya?
Bir düşman kaldı. Dolduruyorum.
Çok güzel be. Elinize sağlık kankam. Allah'a emanet olun.
Sen de kanka, iyi akşamlar.
İyi akşamlar. Mükemmel maçtı lan bak, şu iki tur çok güzel oynadım. Bir şu görmeden es attım tur. Bir de şey bela attım tur. Mükemmeldi lan. Harbi diyorum çok iyiydi. Evet, bu videonun da bu da sonuna gelelim. 60 level oldu. Tamamladık videoyu. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Bay bay.